Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nişan'a gidiyoruz. O yüzden video çekeceğim Nişan'a gideceğimiz için. Ee, nişanda da çekerim büyük ihtimalle. Şimdi hazırlandım. Öyle işte. Makyajım böyle oldu. Kirpiklerim çok ağır oldu. Taşıyamıyorum <laughs> şu an. Küpelerimi falan taktım. İşte öyle. Burada da kedicik var. Boncuk. Burada diğer minnoşlarım var. Şirine, Bulut, Fıstık. Minnoşlarım benim. Göstereyim dedim. Elma çizmiş. Ay parlıyor. Elma çizmiştim. Grafik okuduğum için. Hoca istiyor, bu yedinci çizimim herhalde. Anca çizebildim. Normalde geçen sene çok iyi çizmiştim. Bu sene bir şey oldu. Nazar mı ne değdi artık. Ama bu da güzel oldu. İnşallah beğenir hocalar.
Kızlar çiftimizi sahneye davet ediyoruz. Alkışlar kesilmesin lütfen. Kocaman alkışlar çiftimiz için geliyor.
Şöyle kuvvetli bir alkış istiyorum çiftimiz için. Kocaman alkışlarınızla çiftimizi
Sonunda yansam bırakmam. Elime doğdu gül yüzüne, kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözüne. Yana yana seçtim günü.
Evet, eve geleli neredeyse iki üç saat oldu ve yeni çekebiliyorum. Ee, videoyu şimdi mi yüklerim bilmiyorum. Ama şimdi yüklemeye çalışacağım. Düzenleyeceğim birazdan. O şekilde yükleyeceğim. Bu arada Minnoş. Minnoş. Burada da ayrı minnoşlar var. Minnoşlar.
Yarın edebiyat sınavım var. Ya yarın diyorum. Pazartesi günü yarından sonra. Bugün cumartesi daha. Ee, edebiyat sınavım var. Öyle. Çalışacağım herhalde ona. Biraz çalışırım. Yarın tam çalışacağım. Grafik ödevlerim vardı. Onları bir yetiştireceğim. O şekilde. Neyse şimdilik görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atabilirseniz sevinirim. Daha doğru oldu. Ee, bu kadar da görüşürüz. Kendinize iyi bakın.